İkinci dereceden eşitsizlikler diyelim. Bir örnek üzerinden hani yolu görelim. Mesela 2 eksi x çarpı 3x eksi 9 büyük eşittir 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini soruyor. Yani x aralığını soruyor. X hangi değerler arasındadır bana. Şimdi bakıldığında arkadaşlar bu tarz sorularda eşitsizlikler varsa bunun ikinci dereceden olduğunu nereden anladın diye sorarsanız bu bir şekilde bir dağılacak. Yani 2 3x'te dağıldığında 6x yapacak. Eksi 9'da dağıldığında eksi 18 yapacak. Şu ana kadar kare görmedim ama sonuçta bu da dağılacak. X ile 3x çarpıldığında ne yapar arkadaşlar? 3x kare yapar. Yani baktığında kare göremiyorsun ama aradaki çarpma her türlü bununla bunu çarpma durumuna getireceğinden dolayı x çarpı x'ten x kare görülecektir. Yani tahtada şu an aslında ikinci dereceden bir ifadenin zaten açılmış hali var. Ben dikkat edin, kareli ifadeleri açarken normal zaten parantez içlerinde birinci dereceden ifadeler oluyor ama bu çarpıldığında bana neyi veriyor? İkinci dereceden ifadeleri veriyor. Şimdi burada yapılacak şey her zaman arkadaşlar parantezler sıfıra eşitlenir. Sınır değer bulunur. İlk olay. Yani bunu ayrı yapacağız. Buradan x'i karşıya atarsak x'i 2 bulacağız. 3x eksi 9 için ayrı yapıp 0'a eşitleyeceğiz. Buradan da 9 bulacağız. İki tarafı 3'e böldüğümüzde x'i ne buluruz arkadaşlar? 3 buluruz. Şimdi tablo çiziyoruz. Bakın lütfen dikkat edin. Tabloyu şu şekilde oluşturuyoruz. Ayrı ayrı parantezin içindekileri ayrı ayrı analiz edeceğiz. Yani 2 eksi x var mesela ilk parantezde, onu bir yukarı yazdım. Burada 3x eksi 9 var. Şu. Ve çarptığınızda otomatikman ne olur tabii ki? 2 eksi x ile 3x eksi 9'un çarpımı olacak. Yani sonuç kısmı en altta. Şimdi ben yukarıdakilerle gideceğim. Buraya mesela arkadaşlar kökleri bu sayı doğru mantığıyla, sayı doğrusu mantığı nereden başlar? Eksi sonsuzdan artı sonsuza gider. Yani eksi sonsuzdan başlıyor, artı sonsuza gidiyor. Benim net değerlerim hangisi? Ben bu kökü sıfıra eşitledim de ayrı ayrı bulduğum değerler benim sınır değerlerim. Ben bir 2 buldum, bir de 3 buldum. Bunları muhakkak yazıyoruz arkadaşlar. Bir 2, bir de 3 yazıp şuraya bir set çekiyoruz. Yani benim değişim noktalarım orası. Şimdi bakıyoruz. 2 eksi x için konuşalım. 2 eksi için x'in sınır değeri ne? 2.
Bakıyorum o zaman burada 2 ise şu 2'yi bir belirtiyorum. Benim sınır değerim burada bu. 3x eksi 9'da arkadaşlar x'in sınır değeri neresi? 3. Bunu da şu şekilde yine belirtiyoruz. En alt için şu an yorum yapamam ama en alt sonuç tarafı zaten. Şimdi bakın arkadaşlar. 2'den büyük olduğu taraf burası. Sayı doğrusu mantığı yani 2 burası 2'den büyük olduğu taraf. X 2'den büyük olursa burası büyük, burası küçük. Küçükten büyük çıkardığınızda sonuç her zaman ne yapar arkadaşlar? Negatif yapar. Yani siz x olarak burası x değerlerini gösteriyor. Şöyle gösterelim yani burası benim için x değerleri. X 2'yi geçtiği anda burası 2'yi geçerse küçükten büyük çıkarsa negatif olur. Yani burada ve burada 2'den büyük olduğumuz için 2 eksi x değeri bana negatif bir sonuç verecek. Ama ben 2'den küçük olduğum durumlarda bu tarafta burası küçük olursa burası büyük olursa büyükten küçük çıktığımda her zaman bana ne sonucu verilir arkadaşlar? Artı sonucu verilir. Yani ben ne yaptım? İşaret sadece analizi yapıyorum şu an. 3x eksi 9 mesela 3 belirledik. Biz 3'ten yüksek olursak, şimdi burası 3'ten yüksek olsa mesela 4 olsa 3 kere 4 12, 9 çıktım 3 pozitif. 5 olsa 3 kere 5 15, 9 çıktım 6. Yani 3'ü geçtikçe burası daha da yükseliyor. Burası daha düşük kalıyor ve büyükten küçük çıktığımızda her zaman arkadaşlar pozitif bir sonuç elde ederiz. Ama biz 3'ten küçük olursak, şimdi düşün 2 olsanız 3 kere 2 6, otomatikman burası daha büyük oluyor. Yani çünkü tam 3 olsa yani tam sınır değeri olsa 3 kere 3 9. 9'a 9 olur. Sen 3'ten küçülürsen burayı 9'dan ne yapıyorsun? Küçültüyorsun. Küçükten büyük çıkardığında yani 3'ten küçük olduğum her durumda bana sonuç neyi verecektir? Negatifi yani eksiği verecektir. En sona bakarken, en son satıra bakarken sonuçta bu işlemin sonucu ikisinin çarpımı, bakın dikkat edin. Soru ne diyor? Bu ikisini çarpacaksın diyor. Çarpacağız yani ikisini ayrı ayrı işaretlerini her kutuda ne denk geliyorsa çarpımını bu kutulara yazacağız. Mesela bu aralıkta artı ile eksinin çarpımı. Ben buraya ne yazacağım? Eksi yazacağım. Eksi ile eksinin çarpımı ne yazacağım? Artı yazacağım. Eksi ile artının çarpımı da eksi yazacağız. Benim sonuç kısmı da bu. Peki neye yaradı yani ben cevap olarak ne söyleyeceğim? Sonuç olarak eşitsizliğin çözüm kümesi derken bu ifadenin ne olduğu söyleniyor? Büyük eşittir 0. Büyüktür ne demek? Pozitif olan tarafını soruyor bana. Küçüktür dese negatif olan tarafını soruyordu. Büyük eşit 0 dediğine göre ben pozitif tarafı baz alacağım arkadaşlar. Yani bana şu aralık x'in çözüm kümesini verecek. Çünkü sonucu pozitif çıkaran taraf bu taraf. Buradaki x değerleri benim için önemli. O da x'in hangi olduğu aralık arkadaşlar? 2 ve 3 aralığı. Şimdi bunlar açık aralık mı kapalı aralık mı o çok önemli.
Bakalım 2 değerini alsa ne olur? Burası 0 olur. 0 ile bir şey çarpılırsa 0 olur. Ben 0'a eşit olabiliyor muyum? Evet. O zaman 2 değerini alabilirim. 2 istediğim bir şey. 3'ü alabiliyor muyum? 3 de burayı sıfırlıyor. 0 ile bir şey çarpılırsa 0 olur. Ben büyük eşittir 0, yani 0 olma payını bırakmışım. Eşit olma payını. O zaman 3 de işime yarıyor. Demek ki ben 2 ile 3 arasını alabileceğim gibi arkadaşlar. Bu değerleri de ne yapıyorum? Alabiliyorum. Yani parantezim sınırlar dahil olduğu için köşeli parantez şeklinde olacaktır. Yani benim mantığım neymiş? Ayrı ayrı sıfır eşitleyip kökleri çekiyorum. Sonra tablo oluşturuyorum. Ayrı ayrı analizler yapıyorum. Ve işlem sonucunu da büyük eşittir dediği için artı olan kısma göre yapmış olduk. Şimdi yine benzer bir soru yaparsak. Mesela diyelim ki x eksi 3 4 eksi 2x küçük eşittir 0. Yine bana bu denklemin köklerini soruyor olsun. Yapılacak işlem neydi arkadaşlar? Parantezler, parantezler sıfıra eşitlenerek sınır değerleri görülür. Yapalım o işlemi. Önce bunu sıfıra eşitleyelim. X'in 3 değeri. Burayı eşitlersek 4 eksi 2x sıfırda 4 eşittir 2x. İki tarafta 2'ye bölündüğünde diğer sınır değerimiz de 2 yapacak. Başka da parantez olmadığı için benim iki tane sınır değerim var. İkinci durumda da ne yapıyoruz arkadaşlar? Tablo çiziyoruz. Tablo şu şekilde. Şimdi ne var benim elimde? Bir x eksi 3 var. Bir de 4 eksi 2x var. Ayrı ayrı yazdım ve sonuçta da bunların çarpımı benden isteniyor. Şimdi ne yapılıyor? Burası eksi, x tarafı burası, yani x değerleri eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar. Kaç tane değeri var? 2 tane. Biri 2, biri 3. Hemen seti şurada çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi hep bütün parantezleri, yani iki parantezi ayrı ayrı bir işaret analizine tutalım. Şimdi x eksi 3 dediğimde benim sınır değerim neydi? 3'tü. Yani 0 yapan değerdi. Şuraya hemen bir yuvarlak koyuyoruz. Sınırı belli etmek adına. 4 eksi x'te neydi? 2x'te 2 idi. Buraya hemen sınır değerini koyuyoruz. Bu yuvarlaklar arkadaşlar 0 yaptığı değerler. Şimdi bakıyoruz. X 3'ten büyük olursa, 3 olursa zaten tam 0 oluyor. 3'ten büyük olursa burası büyük, burası küçük olacak. Büyükten küçük çıktığında her zaman ne olur arkadaşlar? Pozitif olur. 3'ten büyük olduğu taraf burası. 3'ten küçük olursa burası küçük, burası büyük olur. Küçükten büyük çıkarırsanız da ne olacaktır arkadaşlar? Negatif olacaktır. Yani x'in 3'ten küçük olma durumu bana negatif sonuç verecek. X'in 3'ten küçük olduğu durum bura, bura, yani buranın hepsi bana x'in 3'ten küçük olduğu durumu gösteriyor. İki bölgede de ne olacak? Negatif olacaktır.
4 eksi 2x mesela arkadaşlar 2'den büyük olsa, şimdi bu tam 2 olduğunda 2 kere 2 4 yapıyor. Sonuç 0 yapar. Ama siz gidip de x'i 2'den büyük yaparsanız bu 4'ten de büyür. Mesela 3 olsa 2 kere 3 olur, 6 olur. 4 deseniz 2 kere 4 8 olur. Yani bura gittikçe büyüyor, burası küçük kalıyor. Küçükten büyük çıkarırsanız sonuç ne olur arkadaşlar? Negatif olur. Demek ki x 2'yi geçtikçe burası bana negatif sonuç verecek. Burada da 2'yi geçmiş, burada da 2'yi geçmiş. İki bölgede ne olacak arkadaşlar? Negatif olacak. 2'den küçük olursanız, şimdi tam 2 olurken burası 4 oluyorsa, burası 2'den küçük olursa burası da 4'ten küçük olur. Yani 2 ile çarpılacak çünkü. Burası küçük. Burası büyük. Büyükten küçük çıkarılsa bana ne yapar arkadaşlar? X'in 2'den küçük olduğu yerlerde sonuç bana pozitif olarak yansıyacaktır. İşlem sonucu için bölgelere bakıyorum. Eksi artı olduğu için çarparsam burada bana eksi gelecek. Eksi eksi olduğu için burada bana artı gelecek. Artı eksi olduğu için arkadaşlar burada bana eksi gelecektir. Şimdi soruya çok dikkat. Küçük eşit olduğu durumu soruyor. Küçük eşit. Küçük dediği için, sıfırdan küçük dediği için negatife odaklan diyor. Negatif olan taraflar burası arkadaşlar. Ve burası. Ben iki bölgeye odaklanacağım. Önce burayı söyleyeceğim. Bu bölgede x hangi değerler alıyor bakın. Eksi sonsuzla 2 arası. Hemen not ediyorum. Bu aralıkta da negatif oluyorum. Burada ne değer var bakalım? 3 ile artı sonsuz arası. Şimdi bunların parantezleri çok önemli. Sonsuzluk her zaman nasıl parantezli arkadaşlar? Açık parantezli. Şimdi bakalım 2 ile 3'ü alacak mıyım? Şimdi benim 0'a eşit olma payım var. Yani 0'a eşit olabiliyorsam da o değer kabulümdür. 2 değeri zaten arkadaşlar yerine koyduğunuzda mesela şurada burayı 0 yapmıyor mu? Yapıyor. Sıfırla bir şey çarptığında 0 olabilir. Ben 0'a eşit de olabiliyorum. O zaman kabulümdür. Mesela 3 değeri şurayı 0 yapmıyor mu? Yapıyor. Sonuçta 0 oluyor. Bu da kabulümdür. Demek ki 2 ile 3 bizim kabulümüzdür. Ne olacak arkadaşlar? Dahil olacak ve köşeli parantez olacaktır. Sonsuzluk hiçbir zaman köşeli parantez olamazdı. Ve sonuç bu iki değerin ne olacak? Birleşimi olacak. Burası mesela büyük eşittir olsa ben yine sadece artı bölgeye odaklanacaktım. Ona göre yorumumu yapacaktım.